Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Alanyaspor, Corendon şirketiyle isim anlaşması yaptı. Turuncu Yeşilli ekip, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan itibaren Spor Toto Süper Lig'deki mücadelesini Corendon Alanyaspor ismiyle sürdürecek.
Yeni sezonla birlikte Corendon Alanyaspor deplasman maçlarına Corendon Turizm Grubu bünyesindeki Corendon Airlines ile uçacak.
Corendon ile Alanyaspor arasında yapılan isim sponsorluğu anlaşması Kızıl Kule Meydanı'nda bir basın lansmanıyla açıklandı. Basın lansmanına Corendon Turizm Grubu kurucu ortağı Yıldıray Karaer, Corendon Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu ile birlikte iki kurumun yöneticileri ve davetliler katıldı. Anlaşmaya göre isim sponsorluğunun yanı sıra aynı zamanda Alanyaspor'a ait birçok reklam alanında logosu ile yer alacak Corendon, bu anlaşma ile turuncu yeşilli takıma ulaşım desteği de sağlayacak. Yeni sezonla birlikte Corendon Alanyaspor, deplasman maçlarına Corendon Turizm Grubu bünyesindeki Corendon Airlines ile uçacak.
Yeni sezonla birlikte Corendon Alanyaspor deplasman maçlarına Corendon Turizm Grubu bünyesindeki Corendon Airlines ile uçacak.
İmza töreninde konuşan Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu, "Tarihi bir güne tanıklık ediyoruz. Hem Alanyaspor'a hem Corendon ailesine hayırlı uğurlu olsun" dedi.
Tarihi bir güne hep beraber tanıklık ediyoruz. Bilindiği üzere Alanyaspor'umuz bu sene yedinci senesini Süper Lig'de inşallah iştirak edecek. Ligde başladı biliyorsunuz. Bugün de çok önemli bir maçımız var. Geçen yıl yine Corendon çok ciddi destekler verdi bize. Tak yine Alanyaspor Corendon Hava Yolları'yla geçen sene birçok uçuş yaptı. Yine çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda sponsorluk yaptı ama bu sene hem isim sponsorluğu hem de yine uçuşlarımızda sponsorluk yaptılar. Yani burada başta Yıldıray Bey olmak üzere Corendon ailesine şahsım, camiamız ve Alanya'mız adına ne kadar teşekkür etsek azdır. Yani kelimelerle ifade edilemez bu yaptıkları Alanyaspor'a gerçekten de çok önemli katkılar. beş yıl süreyle Alanyaspor'umuzun ismi Corendon Alanyaspor olarak anılacak. İnşallah hem Alanyaspor'umuza hem Corendon ailesine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Corendon Turizm Grubu kurucu ortağı Yıldıray Karaer ise, elde ettiği başarılarla göğsümüzü kabartan Alanyaspor'un, yeni dönemde isim sponsoru olmaktan mutluluk duyuyoruz diye konuştu.
Bugün de e, Sayın Başkanımla onun ortaya atmış olduğu bir fikirle, ya biz bu e, Alanyaspor ismini Corendon Alanyaspor niye yapmıyoruz demesiyle, ya başkanım zaten biz gereken zaten desteği veriyoruz. Alanya'ya aşkımız başka, e, Türkiye turizmine aşkımız başka. E, yani Gerek var mı dedim. Yok dedi, biz dedi istiyoruz dedi. Ee, biz tabii bundan gurur duyduk. Bizim için çok büyük bir sorumluluk. Ee, biz büyük bir sorumluluğun altına giriyoruz. Bunun farkındayız. Ee, tabii dışarıdan destek vermek, e, Alanyaspor'umuzu geçtiğimiz dönemlerde de deplasmanlara taşıdık, e, yurt dışına taşıdık. E, bu bizim için bir gurur kaynağıydı. Sağ olsun geçen görüşmemizde de başkanımız belirtti. E, onların da memnuniyetlerini duyunca ayrıca memnun olduk. Yaptığımız uçuşlarda, futbol takımının e, gittiği geldiği e, deplasmanlarda ve yurt dışı e, müsabakalarda e, bizden almış oldukları hizmetten ve yaptıkları uçuştan çok memnun olduklarını söylemesi bizi ayrıca memnun etti. Dediğim gibi çok büyük bir sorumluluk. Biz bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz. E, yani bu isme e, layık olmaya çalışacağız. Ama e, Corendon Alanyaspor ismiyle beraber bu sorumluluğumuz, omuzlarımızdaki yük e, bir nebze daha arttı. E, bunun sorumluluğuyla e, veya gururuyla diyeyim, elimizden gelen tüm desteği Alanyaspor'a bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Bu vesileyle e, Corendon e, umarım e, Alanyaspor'a e, yeni e, sezonda e, başarılı ve uğurlu gelir.
Corendon Turizm Grubu kurucu ortağı
Yapılan konuşmalardan sonra düzenlenen imza töreni ve fotoğraf çekiminin ardından basın lansmanı sona erdi.
çok özel bir hediyesi de var. Onu da başkanımızdan takdim etmesini rica ediyoruz.
Statları inletelim şampiyon diye. Bu taraftar inandı her birimize. İnlesin, herkes bizi dinlesin. Her zaman seninleyiz. Haydi Alanya.